Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Gözünün gördükleri her yeri sahiplenmiş bir grup insanın bir ailenin yaşamını kısıtlamasından kaynaklanıyor. Artık yani bu yaşam kısıtlamasını şöyle söyleyeyim. İradelerine hükmetmeye kadar giden bir olaydır bu. Artık bizim her şeyimizi, evimizin içi bile güvenli değil. Yani evi bırakın sokağa, evimizin içi bile güvenli değil. Şimdi olaylarla ilgili bakın abarttığımı düşünebilirsiniz veya farklı bir şey düşünebilirsiniz. Kesinlikle bir abartı da yok. İnsanların kafasında, eğer bana müsaade edecek olursanız, sesimi duyurma fırsatım olacak olursa söz veriyorum. Türk milletinin gözü önünde söz veriyorum burada. Size de söz veriyorum. İnsanların kafasında en ufak bir istifham bırakılmayacak bir şekilde bu olaylar ispatlıdır ve nelerin yaşandığını gösteren ellerinde çok şeyler vardır ve olayların uzanmış olduğu yerler çok vahimdir. Türkiye'de bugün gündemde olan şiddet konusuna da çare olacak bir konudur. Şunu da eklemek istiyorum.
Peki Alihan Bey, o zaman hemen şuna geçelim lütfen.
Efendim.
Yani nedir bu?
Hı hı.
İspatlarım var dediniz. Neden komşularınız sizinle uğraşıyor?
Efendim, söylediğim gibi kendi sınırları içinde yaşamayan,
Bu sınırlar nedir? Yani şimdi
bu evimizin önünden başlayıp günün, her günün diyorum. Sadece bir gün değil. Sadece yağmurların yağmadığı gün. Sadece yağmurların yağmadığı gün. Yani cumartesi, pazar, bayram, seyran her gün evimizin önünde günün 10 saati, 8 ile 10 saati bildiğiniz mesai şeklinde bir kalabalık var. Bu kalabalık apartman önüdür efendim.
apartmanın önü mü burası?
Merdiven boşluklarıdır. Apartman önüdür. Apartmanın girişini kontrol eden bir yerdir. Yani bizlerin girip artı benim evimin önü olduğu için mahremiyetimi, özel hayatımı artık nasıl söyleyeyim, her şeyime gözler önünde olduğu ve fitnenin, fesatın artık zirve yaptığı bir şey var.
Şimdi bir dakika Alihan Bey, şimdi birilerini yani öyle şimdi iddialar var ki söylediğiniz.
O durum var ortada. Efendim. Evet. Evet, evet.
Şimdi ben de yayıncı olarak tabii karşı tarafı da kollamak zorundayım.
Tabii ki.
Burada her zaman bağlanmak isterlerse bağlanabilirler.
Muhakkak. Muhakkak.
Hani fitne fesat falan dediğiniz zaman yani siz nereden çıkartıyorsunuz bütün bunları?
Evet. Evet, evet.
Şimdi apartmanın önünde bir topluluk oluşturup rahatsız edecek derecede kalabalık sesler falan çıkıyorsa bundan rahatsız olduğunuzu iletmek bir apartmanda yaşayan sakin apartman sakini olarak en doğal hakkınız.
Evet.
Ama fitne fesata nereden geldik?
Efendim, Peki dün ben size bahsetmiştim. Ben apartmana ilk taşındığım şeyden itibaren, andan itibaren söyleyeyim. Hatta ilk haftasında ilk ziyaret ettiğim apartmanın yaşlısı olan 65 yaşında şu anda husumetli olduğumuz Ayşe Özdür. Yani benim burada iyi komşuluk ilişkileri kurmak için kendisine eşimle beraber ziyaret ettim.
Evet.
Eşimle ve kızımla beraber ziyaret ettim. Kendisine orada dedim ki biz senin evladınızız. Bizim kültürümüzde yaşlıya, bayana saygı çok önemlidir. Bu yüzden kesinlikle herhangi bir ihtiyacınız yok.
Saygıda kusur etmeden gittiniz, güzelce bir dostluk kurmaya çalıştınız.
Kesinlikle.
Sonra ne ara Ayşe Hanım size saldırdı?
Aynı bu şekilde. Şimdi şöyle oldu. Bakın şöyle oldu. Olayı da ben anlatayım size kısaca. İlk 1-1,5 sene ilişkilerimiz iyi gitti efendim. Her şey yolundaydı.
Tamam. İyi.
Hatta şöyle söyleyeyim. Apartmanın bir takım ihtiyaçları var. Onları giderme, işte tamir, tadilat falan filan işlerini de yaptık. Gayet güzel bir şekilde. Fakat burada bizim evimizin önünde sürekli bizi izleyen, yani günün 10 saati, sabah saat 10, oraya kilim seriliyor. Bildiğiniz akvaryum izler gibi, televizyon izler gibi gözler üzerimizde ve bu bizim sürekli şey altında, göz altında yaşıyoruz.
Peki şunu diyorsunuz yani apartmana giriş çıkışınız esnasında diyorsunuz ama sonuçta evinize giriyorsunuz, kapınız.
Bütün her şeyimiz hayır sadece gidiş çıkış esnasında demiyorum.
Nasıl gözlemliyorlar, kapınız kapalı?
Bizim şöyle efendim şöyle söyleyeyim. Evimin bir tane balkonu var.
Hı.
Bir tane salonu var. Oturduğumuz, yaşadığımız bir yer.
Evet.
Ve burası buraya bakıyor. Anladınız mı? Balkona çıkamaz hale geldik biz.
Ha, sürekli karşıda birileri oturuyor.
Hatta şu an bile çıkamıyoruz. Her saat. Hiç eksik olmuyor. Sürekli bir kalabalık ve bu kalabalık da sadece bizim çevremizden gelen kalabalıklar değil. Bu dışarıdan gelen aşiretli oluyor, tanıdıkları oluyor, bir şeyler oluyor ve şu şekilde oturuyorlar. Aynen, aynen şu şekilde. Bizim orada öyle. Yani bizim orada öyle kelimesinin arkasındaki şey, bizim kültürümüz bu. Sadece kültürü orada oturmak anlamında değil bu. Her şey orada öyle. Yani sen de buna uyacaksın anlamında.
Peki Alihan Bey, siz şimdi rahatsız oldunuz bu durumdan.
Efendim.
İlk saldırıyı anlatır mısınız? İlk saldırı olay, yani olay anını anlatın. Yani şöyle ama lütfen rica edeceğim. Hani kapıdan çıktım, ne yapıyorsun dedim, bana saldırdı. Ya da işte sağa döndüm, sağa baktın. Yani olayı böyle bir anlatır mısınız hızlıca?
Ya şöyle söyleyeyim, saldırının ilk saldırı
Ya da saldırılardan birini anlatın. Tamam, ilkini geçtim, olabilir belki hafızanızda tam yer olmamıştır. Yani bir tanesi, yani nasıl oluyor bu işler onu anlamaya çalışıyorum.
şöyle,
Şimdi dışarıda oturuyorlar, siz rahatsız oluyorsunuz.
efendim yavaş yavaş, şimdi yavaş yavaş dediğim gibi biraz önce irademize hükmetmeye çalışıyorlar dedim ya.
Evet.
İzleniyorduk da sürekli.
Evet.
İzlenme de şöyle oluyor. Bakın ben bunu duruşmada hakim hanıma da anlattım. İlk önce tabii biz olayların farkında değiliz.
Hı hı.
Benden şöyle söyleyeyim, olaylar benimle başlamış da değil. Benden önce de olaylar var burada.
Hı.
Hatta ben buraya geldiğimde bu insanların uğraştığı insanlar da var. Yani hatta dün bağlanan arkadaş bütün olayları benden daha iyi biliyor. Bütün şey açıklığıyla her şeyi daha iyi biliyor. Onunla uğraşırlarken ben ona destek oldum. Yani birine haksızlık yapılırken ben susan hani şey bir insan değilim. Burada bir haksızlık varsa ona yapılmışsa, ona yapılıyorsa ben de o haksızlığa karşı çıkan bir insanım.
Evet.
Zamanında bu arkadaşla uğraşırlarken ben ona destek oldum. Burada bir şey var, hani yalnızlaştırma var, ötekileştirme var, bir gruplaşma var. Bu insanın üzerine çok gidiliyor gibisinden. Hatta o zaman benimle çok iyiler bu insanlar. Birbirlerimize ikramda bulunuyorduk. İşte dediğimiz gibi ilişkiler gayet iyi gidiyordu.
Sonra kötü oldu. Evet. Sonra?
Sonra fitne fesatlar girmeye başladı. O fitne fesatları da detaylandırabilirim. Somut şekilde anlatabilirim. Neler yaşandığını, nasıl hırsız tuttuğunu.
Yok, onu sonra konuşacağız. Yani ben şu saldırıyı, ne olur o saldırı anına gelelim Alihan Bey. Yani dolaştırmayalım lafı diye.
Efendim şöyle söyleyeyim. Peki. Olay o saldırıyı da şimdi hatırladım. Şöyle. Efendim şöyle, artık yani bunlar öteden gelen bir alışkanlık haline getirmişler. Hani apartmanın, sokağın sahipleri bunlar.
Evet.
Kanunların üstünde, kanunların yasalarla ilgili herhangi bir sorunları yok. Devşirmiş oldukları işte arkalarındaki bir güç var. Bu gücün nereye dayandığını da şey yapamazsınız, tahmin edemezsiniz. Gerçekten ben bile çok zorlanıyorum hala. Hatta ifade etmekten bile çekiniyorum. Buradan devşirdikleri bir güç var. Bununla hareket ediyorlar. Ve dolayısıyla artık bizim irademizi teslim alma noktasına geldiler. Bir gün şöyle bir durum oldu. Para toplanıyor şeyin içerisinde, apartmanda. Para toplanmasının gayet doğal olarak neden olduğunu sorgularsınız değil mi? Nedir yani birisi sizden para istiyor.
Tabii. Evet.
Hani bunu neden veriyorsunuz?
Evet.
Hani açıklama olarak bana dendi ki işte damda izolasyon yapılacak şu bu gibi. Yani oraya dam akışıyormuş falan.
Tamam. Evet.
Hani ben de dedim ki hani burada bir yanlış durum yok.
Bu gayet normal bir şey ama dedim sadece dam değil yani apartman eski bir apartman. 30 yılın üzerinde bir apartman.
Hı hı.
Sadece dam değil. Aşağıda elektrik panolarında sorun var. Çünkü yangın çıkma ihtimali çok yüksek. Topraklama yok şeyde. Yani binada herhangi bir ters bir durumda yangın çıkma ihtimali.
Yani para istendi. Siz bu parayı neden diye sordunuz.
Evet, ha, aynen, aynen,
O yüzden nasıl sorarsın deyip size mi çullandılar?
aynen, aynen, aynen o şekilde efendim kesinlikle öyle.